Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle köy ve Ender Tapınağı'nın sedini göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. İlk başta video oluşturucu koduna büyük harflerle final yazıyoruz arkadaşlar. Yaratıcı modda ya da e, hayatta kalma modunda yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir köyde doğmanız gerekiyor. Doğmadıysanız çıkıp tekrar deneyin yani. Ee, arkadaşlar evet. Şurasıydı, evet burası arkadaşlar. Ee, burayı kazıyoruz arkadaşlar. Biraz kazdıktan sonra yavaş yavaş kazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir yerdeyiz. Derseniz burası neresi? Burası arkadaşlar Ender Tapınağı.
Kalbinin savunma mekanizması ne acaba?
Ee,
Aa, elbette.
böyle büyük, buraya kendinize özgü bir ev de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada creeper evleri falan var. Böyle creeper zombiler.
Sürpriz unsuru önemlidir.
Burada da arkadaşlar büyük bir kütüphanemiz var. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Böyle yukarı böyle kaza kaza arkadaşlar. Arkadaşlar köylünün sesi geldi. Yani yaklaştık. Böyle. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. E, çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları yorum bölümüne yazabilirsiniz.